İçinde bir fiil Kur'an, hadis ve fıkıh okutulmayan yerlere dershane denilmez. Ve ehli sünnet inancı hakkıyla o yerlere giremez. Risale-i Nur bunlardan ayrı düşünülemez. Bu yerlerde her çeşit
İşte böyle arz edelim mi? Yani başka öyle şey yok. Risale-i Kur'an'ın aynısı yani. Ayrı şey değil ki. Arz edebildim mi işte böyle daha neler neler var bunun içinde. Yazmışlar yani. Böyle Nur dersin şeyini bozmak için onun için okudum bunları yani. Sonra okudum biraz da.
bu yerlerde her çeşit gazete, dergi, roman dinden tecerrüt etmiş, marifi inkar ve şirkle dolu kitaplarını dershanelerde okumaya izin varken Kur'an, hadis ve fıkha gelince yasaklanmış. Biz Risale-i Nur okuyoruz, o bize kafidir dedik. Bu ise doğrudan doğruya dinin temel esasları olan ayet, hadis ve fıkha karşı bir muarazadır.
Tamam. Ya, ya. Böyle kardeşler yani. Onun için bunları okudum yani. Allah hayır hayırlı eylesin. Cenab-ı Hak her türlü.
Yarın yola çıkacağız.
Buyur.
Yarın yola çıkacağız.
Ne diyor?
Yarın yola çıkacağız.
Ha, yarın cenaze var değil mi? Söyle usta diyeceğiniz var mı? Biz cenazeye gideceğiz. Sizin nerede şey var mı bundan ya bundan? Ver. Ver şey ağabeyleri ver ha. Şey ver yolcuya. Ne diyorsunuz ya? Söyleyin söyleyin. Yani biz yarın yolcuyuz, ders artık bitsin mi diyorsunuz? Onu diyorum. Mehmet şey...
Yarın Allah izin verirse gitmek isteyenler,
He.
Yasin kardeş bir liste yapıyor. Otobüs var. Allah izin verirse yarın otobüsle gideceğiz.
Güzel bu ağabeyin de bir şeyler var ya. Al şu.
İşte o oradan. Kardeşler inşallah Büyükşehir Belediye Başkanı'nın bize tahsis etmiş olduğu bir otobüsü e, bize tahsis etti. Allah nasip ederse saat dokuzda kültür sitesinin karşısındaki petrol var. Yani bu e, Taşköprü'den falan giderken sağda. Kültür sitesine varmadan sağ tarafta. O petrol istasyonunda saat dokuzda oradan hareket edecek. Gitmek isteyen kardeşler orada otobüse binsinler.
Güzel. Ruhları için. Muzaffer Efendi Hadimül Kur'an.
Evet.
Bütün hayatı boyunca elhamdülillah o yolda devam etmiş. Cenab-ı Hak o yolda inşallah şehiden huzur ilahi varmıştır. Allah kabul etsin. Ruhu için El Fatiha.